Merhaba. Merhaba. Şey ya, benim bu çaydanlıklarım baya sararmışlar dışı içi. Ben dedim ki şimdi şöyle normal poşet, market poşetine üstüne döküyorum. Yani biraz yaptım, unuttum, dedim ki arkadaşlara da çekeyim dedim. Böyle şey yaptım. Üstüne çift döktüm. Poşetin üstüne yazı tarafı değil de ters çevirdim. Üstüne cif döktüm. Şimdi böyle cifliyoruz. Parlatıyor bu. Şey yapıyor yani. Çok iyi parlatıyor. Cifli böyle kuru kuru çaydanlıkları dışını içine şey yapıyoruz. Yani şey niçin poşet yapıyor? Çünkü poşet niçin temiz yapıyor veya parlatıyor? Çünkü poşet diğer bezlerin içinde ya da süngerin, bulaşık süngerinin içinde cif içine çekiyor. Ondan dolayı cif kalmadığı için şeylerin, süngerin üstünde. Ondan dolayı temiz yapmıyor. Şöyle cife döküyoruz. Kuru kuru böyle parlatıyoruz. Bakın şimdi size göstereceğim. Çok kirliydi. Bayağı kirliydi. Şimdi göstereceğim. Siz de deneyin. Çok memnun kalırsınız. Şöyle üstünde kaldığı için bir de kapakta da yapayım. İçini dışını. Şöyle yapalım. Şey parlatması için musluğu da yapabiliyoruz. Mesela musluk da parlıyor bu. Bakın. Kirlendi. Bayağı kirlendi bakın. Cif, normal cif şu. Markette aldığım cif parlatıyor. Bunu ben şimdi bir güzelce musluğu da parlatayım. Ya parlatıyor, pası falan böyle şey yapıyor. Tamam, cif temizliyor ama market poşetiyle daha çok iyi yapıyor, parlatıyor. Market poşetiyle böyle görürsünüz. Şimdi ben durulayım. Sapsarı bakın.
Bakın. Şöyle paslanmış, sapsarı olmuş lavabo. Mutfak lavabosu hep sararıyor. Çaydan dolayı değil de müteahhit galiba biraz ucuzundan koyduğu için, taktığı için şey duruyor. Çok çabuk sanki paslanıyor. Bakın nasıl kir çıktı. Sapsarı oldu. Şöyle göstereyim size. Uzatmayalım. Size gösterelim. Şöyle. Yani benim çaydanlıklarım şey olunca böyle yapıyorum. Bu şekilde temizliyorum. Bakın nasıl parladı. Yani belki 20 senelik çaydanlıklarım bunlar. Yok pardon. 27 senedir var. Çelik olduğu için bir şey olmuyor. Ağrıyor. Ben durulayım. Bakın. Çok güzel yaptım. Market poşetiyle bakın parlatıyor ya. Yalnız market poşeti çok güzel parlatıyor. Yeni de değil yani 28 yıllık çaydanlıklarım bunlar. Ben evlenirken çeyizimde olan çaydanlıklar bunlar. Sonra yıprandılar. Bir ara şey verdim. Kulplarını falan değiştirdim. Bakın nasıl parladı. Çok güzel oldu. Ya tavsiye ediyorum. Çok poşetin üzerine dip döküyorum. Ve onu öyle ovuyoruz. Çok parlatıyor. Çok güzel yapıyor. Bakın.
Bunu da göstereyim size. Zaten bakın musluktan belli oluyor. Musluğun nasıl parladığını, lavabonun nasıl parladığını, lavabo nasıl parladı. Bakın. Çok güzel parladı. İçini dışını yaptım yani. Bakın. Böyle. Böyle böyle. Bayağı böyle. Musluk çok güzel parladı. Bakın. Lavaboya, musluğa bakın. Çok güzel parlattı. Yani benim dediğim gibi normal market poşetin üzerine cifi döküyorsunuz ve musluğunuzu, lavabonuzu çok güzel parlatıyor. Ovuyorsunuz. Çok güzel oluyor. Merhaba arkadaşlar. Bu tost makinesini, yani ocak üstü tost makinesini ben 3 sene oluyor aldığımda. Ve bu biraz içi falan kirlenmiş. Ben şimdi ocağın üstünde bunu iyicene ısıtacağım. Bakın üstündeki yağları görüyor musunuz? Üstündeki yanmış yağlar olsa tost yapıyor. Arada bir kızartıyorum. Çok fazla bundan tost yapmıyorum. Çok dökülüyor ekmek etrafa. Şu anda ben bunu ısıtıyorum. Şurada yağ çözücüsü var. Şurada ısındıktan sonra dikkatlice yağ çözücüsünü çok sıcak olduktan sonra döküyorum. O çözülüyor. Şimdi iyice de ısınsın. Isındıktan sonra size göstereyim ben.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Şu iyicene ısıttım şunu. Tost makinesini tekrar size göstereyim dedim. Ocağa koydum. Hani uzun sürdüğü için ben tekrar kapattım. Yine açmak zorunda kaldım videoyu. Şimdi bunu iyicene ısıttık şimdi. Hani kiri pası çıksın diye şimdi size göstereyim nasıl olacağını. Önce şöyle yapıyoruz. Şimdi bakın açalım. Şimdi çok ısındığı için fazla ısıttım galiba. Baya bakın şuraya koyayım, görürsünüz. Bakın şu var ya, görürsünüz. Dikkatli olun ama bir maske gibi bir şey de takın. Aslında bunu dışarıda yapmamız lazım da. Bakın nasıl yapıyor. Nasıl çözdü. Sıcak olunca bu şekilde çözüyor. Görüyor musunuz? Nasıl kapkara. Bu şekilde. Bakın. Yağları çözdü. Bu tarafa da yapalım. Bakın. Camı açalım. Koku yaptı da çok tehlikeli yani küçük çocukların yanında ya da camı açık ya da dışarıda yapabilirsiniz. Maske takın. Çok tehlikeli ya. Hani sıcak olunca <coughs> öksürtüyor. Astımda olanlar zaten hiç yapmasın. Bakın. Ya çok döktüm çünkü çok fazla yapmıyorum, yıkamıyorum çok fazla. Her zaman böyle yapmıyorum. Belki 6 ayda bir, 3 ayda bir. Bakın. Görüyor musun? Böyle çok temiz oluyor. Şöyle görüyorsunuz nasıl. Şöyle dökülüyor. Altta görüyorsunuz. Görüyorsunuz nasıl çıkıyor.
Yani dikkat, tavalarımı da böyle yapıyorum da hani da tehlikeli yani bu yağ çözücüsüyle ısıttın mı veya bakın çok güzel yapıyor, çok temiz yapıyor. Tost makinesi olsa, tost makinesini de içindeki şeyleri çıkarttıktan sonra yapıyorum. Şimdi bunu ovacağım. Kusura bakmayın, biraz sabitleştireyim. Şöyle yıkamam lazım onu. Bakın. Şimdi şöyle soğuduktan sonra ovmaya başlıyoruz. İsterseniz eldiven de takabilirsiniz. Çünkü eldivensiz tehlikede de olabiliyor bu yağ çözücü. Görüyor musunuz? Nasıl? Görüyor musunuz? Nasıl? Kömür çıktı. Ya bu işte yaptığınız zaman zamanla tost yaparken, ekmek kızartırken bakın böyle tertemiz oluyor. <coughs> Ama öksürtüyor. Maske taktığınız zaman bakın, çok temiz oldu. Bakın fırçayı görüyor musunuz? Bulaşık süngeri ne diyorum ha? Çok güzel oldu şimdi. Yani size göstereyim dedim. Hani sağlığınız yerindeyse, astımınız yoksa böyle yapabilirsiniz. Tavalarınızı ben fırın tepsilerimi de böyle ısıtıp he?
Anne, bu arada çok özür dilerim kuşun.
Gördüğünüz gibi bakın. Yani yağ çözücüsünü koyduğunuz zaman hani ısıtıyorsunuz ve yağ çözücüsünü döküyorsunuz. Yepyeni gibi oluyor. Şimdi ben bitireyim şunu. Kusura bakmayın, çok uzatmayayım. Yani dedim göstereyim diye size. Bakın fırçayı. Kömür. Simsiyah gidiyor. Çok temiz oldu şimdi. Tekrar size göstereceğim şimdi. Tekrar deterjanla yıkamamız lazım. Deterjanla da yıkadım. Şöyle.
Yani hani yapışıyor ya şey. O şimdi tamam. Bakın. Bakın. Görüyor musunuz? Üstünü görüyor musunuz? Bakın. Bakın yepyeni oldu. Kenarları. Hiçbir şey kalmadı. Bakın. Bakın. İçine bakın. Görüyor musunuz? Yeni gibi. Sıfır gibi oldu. Ya tavsiye ediyorum ama tabii ki astımlı olmayan insanlar, işte hasta olmayanlar yapabilir böyle. Maske takılır. Dışarıda yapılır ya da balkonda falan. Tertemiz oluyor. Tavaların altı da böyle ben temizliyorum. Bu